Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy'nin robota dönüşmüş olduğu bir animasyonu izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok çok eğlenceli bir animasyonla tekrardan karşınızdayım. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca animasyonumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy animasyonumuz başladı. Şu anda gördüğünüz gibi Huggy Wuggy masaya yatmış ve onu masaya yatırmışlar arkadaşlar ve orada bir tane doktor Huggy Wuggy'yi robota dönüştürecek herhalde ya da zombiye mi dönüştürecek, neye dönüştürecek bilmiyorum. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayalım. Evet, Huggy Wuggy ya da Huggy Wuggy karşımızda. Görüyorsunuz arkadaşlar, Huggy Wuggy karşımızda. Aha, gözlerini açtı arkadaşlar Huggy Wuggy. Orada bir doktor var, görüyor musunuz arkadaşlar? Huggy Wuggy'yi hapsetmiş ve ona kesin bir şeyler yapacak. Ah, Huggy Wuggy canlandı ama. Aha. Aha arkadaşlar, bir şeyler olmaya başladı. Doktor Huggy Wuggy'ye bir şeyler yapıyor. Aha, ona bir iğne yapmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kesin ona zehirli bir iğne yaptı arkadaşlar. Bence zehirli bir şey yaptı ama. Evet, Huggy Wuggy'ye bir iğne yapmış. Bakalım. Aha! Huggy Wuggy ağzı açılmış ve canavara dönüşmüş. Şuna bakın arkadaşlar. Huggy Wuggy sana ne olmuş? Arkadaşlar Huggy Wuggy kaçtı. Bakın gördüğünüz gibi şu an kollarını söktü arkadaşlar. Bakın diğer kolunu sökecek. Diğer kolunu da söktü. Evet, kaçacak artık. Gördüğünüz gibi kaçma vakti geldi. Aha. Yavaş yavaş ayağa kalkıyor Huggy Wuggy ve doktoru kesin öldürecek. Aha, doktor. Doktorun arkasına gelmiş. Doktorun bundan tabii ki de haberi yok. Bence doktor öldürecek. Aa, ne yaptı doktora? Doktora ne yaptın lan Huggy Wuggy? Öldürmüş doktoru. İnanamıyorum. Huggy Wuggy ne yaptın sen? Doktoru öldürdün. Arkadaşlar ne yapmış ya? Bu canavara dönüşmüş resmen. Görüyor musunuz? Olamaz. Aha, şimdi eliyle bir şey yapacak. Arkadaşlar evet, şu anda olamaz. Huggy Wuggy robota mı dönüştü? Neye dönüştü? Zombi canavara dönüştü arkadaşlar Huggy Wuggy. Aha, sonra ne oluyor?
Aa arkadaşlar polisler geldi. Bakın. Polisler Huggy Wuggy'yi yakaladı gördüğünüz gibi. Aa, polisler kesin Huggy Wuggy'yi şimdi vuracak. Bence vuracak arkadaşlar Huggy Wuggy'yi. Aha. Ateş etmeye başladılar arkadaşlar. Tabii ki de Huggy Wuggy işlemiyor. Aa, kaçtı Huggy Wuggy. Aa, o deliğe girecek. Havalandırma deliğine girecek. Polislerden kaçıyor. Aha, hızla oraya kaçtı arkadaşlar. Evet, bu da Poppy. Evet, Poppy'yi zaten biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy böyle bir yere geldi. Bakın orada bir tane daha Huggy Wuggy var. Görüyor musunuz? Aa, orada bir Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy'nin yeşil versiyonu arkadaşlar. Yeşil Huggy Wuggy. Orada yeşil bir Huggy Wuggy var. Bakın görüyor musunuz? O kapsülün içinde. İşte o robot Huggy Wuggy. Arkadaşlar kapsülün içinde ne yapıyor bu ya? Robota dönüşmüş, görüyor musunuz? Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin gözüne bakın. Bakın o da yeşil bir Huggy Wuggy. Yeşil Huggy Wuggy'ydi. Bakın bir yandan mavi Huggy Wuggy var. Bir yandan da yeşil Huggy Wuggy var. Evet. Ah, arkadaşlar. Bakın. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtık. Aha. Bakın. Robot Huggy Wuggy geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir robot Huggy Wuggy. Evet, kocaman arkadaşlar. Robot Huggy Wuggy'ye bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Hem yeşil hem de böyle gördüğünüz gibi robot. Kocaman bir şey ya. Evet, böyle gördüğünüz gibi elleri var. Robot elleri. Baksanız arkadaşlar, elleri falan nasıl açılıyor. Bu arada gözü de gördüğünüz gibi bir gözü de yok arkadaşlar Huggy Wuggy'nin. Yeşil Huggy Wuggy'nin. Artık çok daha güçlü, bakın böyle. Aha. Dışarı çıkıyor arkadaşlar. Burası oyuncak fabrikası Poppy Playtime. Poppy Playtime oyuncak fabrikası.
İnşallah biriyle karşılaşmayız burada. Aa, orada. Orada arkadaşlar. Bakın robot Huggy Wuggy orada. Olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Olamaz. Bir sürü de arkadaşlar kolları var böyle, görüyor musunuz? Bakın işte robot Huggy Wuggy'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Aha. Tuttu arkadaşlar. Yedi. Evet. Ah, bir şeyler oldu. Bu kim? Mommy Long Legs. Mommy Long Legs geldi. Huggy Wuggy'nin annesi.
Terrible things have happened.
Bu Huggy Wuggy'nin annesi Mommy Long Legs. Olamaz. Arkadaşlar Huggy Wuggy de orada gördüğünüz gibi. Ah, Huggy Wuggy canlanıyor bakın.
Where do I even begin?
Ah, canlandı arkadaşlar Huggy Wuggy.
You are perfect.
Annesi. Aa, annesine vurdu.
Mommy doesn't like guests.
Huggy Wuggy bu senin annen.
Where do I even begin?
Aa, Huggy Wuggy yukarı fırlattı arkadaşlar.
You are perfect.
Aa, yukarı doğru tırmanıyor.
Too perfect to lose.
Hayır. Huggy Wuggy ile Mommy Long Legs kavga ediyor arkadaşlar. Huggy Wuggy aşağı düşüyor. Hayır ya. Öldü arkadaşlar Huggy Wuggy. Aa, buraya düştü. Olamaz ya. Öldü mü ya? Huggy Wuggy ölmesin ya. Öldü arkadaşlar. Huggy Wuggy öldü ya. Evet arkadaşlar, bir duygusal animasyonumuzun sonuna geldik. Evet, en sonda Huggy Wuggy gördüğünüz gibi öldü arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Çok duygusal bir animasyondu. Hoşçakalın. Bay bay.